Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yine sahneye bir tane nesne oluşturayım. Bu nesneye bir animasyon vereceğiz. Bakın zaman sürgüm sıfırda. Auto key'i açtım. Şimdi animasyon sadece hareket üzerinden değerlendirilmemesi gereken bir durum. Şöyle ki, örneğin 25. kareye geldiğimde çaydanlığım buraya gelsin. Aynı zamanda dönsün. Aynı zamanda biraz küçülsün. Ardından 50. kareye geldiğinde ise yine taşıma tuşuyla buraya aldım. Rotate ile şöyle bir tur döndürdüm 360 derece. Bir de kendi ekseni etrafında döndüreyim. 100. kareye geldiğinde ise sahnenin tam merkezine gelsin. Ve Rotate'i tıklayalım. Buradaki bütün değerleri sıfıra getiriyorum. Scale ile de büyüttüm. Sevgili arkadaşlar. Şimdi zaman sürgüsünü başa alıp izleyelim. Bakalım neler olacak. Bakın tıkladım. Yaptığım bütün değişiklikleri otomatik olarak kaydediyor. Evet, şimdi önemli bir noktaya değineceğim sevgili arkadaşlar. Bakın o da şu. Durduralım. Bakın bu 50. kareden sonra aslında ben şöyle yapmıştım. 100. kareye geldiğinde şu noktada büyümesini istiyorum. Yani büyüyerek gitmesin, olduğu yerde büyümeye başlasın. Peki bunu nasıl yapacağım sevgili arkadaşlar? Bunun için en sondaki anahtar kareyi seçip siliyorum. Çünkü yeniden düzenleyeceğim. Bakın bu arada bu anahtar kareleri sürükleyip konumlarını değiştirebilirsiniz. Veya seçip klavyeden delete tuşuyla bu animasyonu sonlandırabilirsiniz. Şimdi ben örneğin çaydanlığım seçiliyken AutoKey'i tekrar açtım. Bakın 85'e gelelim. 85. kareye geldiğimde taşısın, sonra ölçeklesin. Şimdi izleyelim bakalım.
Bu arada nesnemizin boyutunu aynı bırakmışız. Hemen durduruyorum animasyonu. Bakın şuradan itibaren zaten büyümeye başlıyormuş. Benim nesnemin büyüklüğünü koruması için şuradaki frame'i Shift tuşuna basıp kopyalıyorum. Buraya taşıdım. Bakın olduğu yerde büyüyecek artık. Bir yere gitmiyor. Artık devam etmesi için 75 ile 80 arasında hareket etmesi lazım. Yani bu anahtar kareleri kendiniz istediğiniz yere çekiştirerek animasyonun seyrini belirleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi. Şimdi hazır bunları yapmışken delete ile tüm sahneyi sildim. Şimdi örneğimiz anlaşılır olsun diye sahneye bir tane silindir nesnesi oluşturayım ya da plane nesnesi de olabilir. Şöyle bir plane nesnesi oluşturdum. F4'e basıp segmentleri görelim. Segmentlerimizi arttıralım. Bu bir havuz olabilir. Havuzumuza dalga özelliği vereceğiz sevgili arkadaşlar. Daha önceki derslerde anlatmıştık arkadaşlar. Şuradaki Bind to Space Warp'ı anlatırken bunun için fiziksel kuvvetlerin olduğu bölüme gelip geometrik deformasyonu seçiyorum ve buradan bir ripple nesnesi oluşturuyorum. Yani dalgayı oluşturacak nesnem. Ardından bu nesne seçiliyken Bind to Space Warp ile sürükleyip bunu nesnenin üzerine bıraktım. Şimdi bakın zaman sürgüsünü hareket ettiriyorum ama herhangi bir animasyon yok. Neden? Çünkü animasyonu verecek nesnem bu. Peki bu nesnem nasıl hareket ediyor? Şöyle bir bakalım. Şuradaki değerlerle dalganın şiddetini ayarlıyorduk. Evet, şöyle bir dalga iyi. Phase değerine dikkat edin arkadaşlar. Bakın dalgalanmayı sağlayan efekt bu. Faz değeri. Şu anda sıfırda. Dikkat dikkat. Bakın zaman sürgüm de sıfırda. Auto key'i açtım. Başlangıçta sıfırda olsun. Hatta direkt buraya sıfır yazıp enter'a basalım. 100'e geldiğimizde buradaki faz değerimiz örneğin iki defa hareket etsin. Dalgamız iki defa kendini tekrar etsin. Zaman sürgüsünü başa alıp oynattığımızda animasyonumuzun gerçekleştiğini göreceksiniz.
Evet, animasyonun temel olarak mantığı bu şekilde sevgili arkadaşlar. Yine ilerleyen örneklerde daha detaylı uygulamalar yapacağız sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.